Kıymetli hemşehrilerim, Elbistan'dayız. Elbistan'da buradaki kardeşlerimizin ihtiyacı olan bir yaşam parkı faaliyete geçirmek üzere çalışmalarımızı yürütüyoruz. Fen İşleri ekibimiz, Park Bahçeleri ekibimiz, Kentsel Tasarım ekibimizle birlikte burada bizimle birlikte Kocasinan Belediyesi ile birlikte ayrıyeten Kacetaş, Kayseri Civar Elektrik Anonim Şirketi'nin ekipleri de bu bölgede çalışıyorlar. Altyapılarını tamamlamak üzereyiz. İnşallah bugün itibariyle buradaki altyapısı, kanal su, temiz su, pis su, elektrik altyapısını tamamlamış olacağız. Arkasından da üst yapının reglajı, beton çalışmaları, asfaltlama çalışmaları ve konteynerlerin yerleşmesiyle birlikte inşallah önümüzdeki hafta burasını faaliyete geçirmiş olacağız. Elbistan'daki yaşayan kardeşlerimizin yeni bir yaşam alanı, yeni bir vakit geçirecekleri, bir araya dolacakları, ufak tefek alışveriş yapabilecekleri, içerisinde parkının olduğu bir mekanı hayata geçirmiş olacağız. Tabii ki gerek Kayserimizde buradan gelmiş olan misafirlerimiz, gerek bu bölgede yaşamına devam ettiren, depremden etkilenmiş olan kardeşlerimize elimizden geldiğince orada şehrimizde ev sahipliği yapma, burada da kendi şehirlerinde, kendi yaşadıkları, doğdukları topraklarda yeniden hayata tutunabilmeleri için elimizden geldiği ölçüde onların hayatını kolaylaştırmak, yeniden güzel bir şekilde anılarını biriktirebilmeleri için elimizden geldiğince var gücümüzle çalışıyoruz. Kayseri'nin bütün deprem bölgelerimizin yanında olduğunu hissettirebilmek için ama özelde Maraş'ımızın yanında olduğumuzu hissettirebilmek için çalışıyoruz. Fedakarca çalışan ekiplerimiz ki 20 araçla birlikte yaklaşık 100'e yakın personelimiz de bölgede şu anda aktif olarak çalışmalarını yürütüyorlar. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Her birinin ellerine, emeklerine sağlık. Tabii ki bugünler de geçecek. İnşallah bundan sonrasında daha güzel günlerde, daha mutlu günlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Değerli arkadaşlar, Kayseri Elbistan'da Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde başlattığı çalışmayı merkez ilçeleriyle beraber devam ettiriyor. Elbistan'a atandıktan sonra özel olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızdan önce buradaki esnafların çarşı talebini Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettim. O da sağ olsun, Sayın Valim siz diyorsanız ihtiyaçtır mutlaka yapalım dedi ve 3 günde rekor sürede bir çarşıyı tamamladı, verdi ve bugün şehrin kalbi oldu adeta. En son geçen hafta Kocasinan Belediye Başkanımı aradım. Dedim ki başkanım bir yer var. Kocasinan Belediyesi'nin teknik, kurumsal hafızası, altyapısına da burada Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birleştirerek burayı da Kocasinan olarak yapalım dedim.
O da Kayseri Büyükşehir Belediye'mizle beraber beni çağırıyorsanız hay hay dedi. Geldi ve inanın arkadaşlar, ben ikinci gün daha dedim, birinci günü başkanım akşam söyledim. Sabahında burada çalışma başlamıştı. Nasıl yaptı, nasıl geldiler, ışınlandılar mı ben bilmiyorum. Ve böyle Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere böyle ilçe belediyelerine sahip olmaktan dolayı, böyle bir ilin valisi olmaktan dolayı onur duyuyorum. Buraya geldik, o gördüğüm çalışma yine bir mucizevi şekilde ilerlemiş. Belediye başkan yardımcılarını burada bıraktı. Kocasinan Belediye Başkanımız ekibini burada bıraktı. Kendisi de sürekli burada ve gerçekten Kocasinan'ın elinin değdiği yerler güzel oluyor.
Depremin olduğu ilk saatlerden beri hakikaten Kahramanmaraş ve ilçelerinde olan hizmetlerini Kayseri'den takip ediyor, takdirle, dualarla desteklerimizi sürdürüyor idik. Daha sonraki süreçte de yine ilçelerindeki hizmetleriyle ilgili üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız mantığı içerisinde hayırseverliğiyle ünlü olan Kayserimiz, yardımseverliğiyle olan Kayserimiz insanların temsilcileri olarak burada onların elbette ki bizi seçip gönderip ön planda hizmet etmemizi isteyen kişiler olarak Sayın Valimizin ama projeleri gerçekten insana dokunan ve bölgeyi canlandıran anlayışta. Laf olsun diye değil. Burada bizlere verdiği talimatlarla bizler de çalışkan, gayretli, duaya her zaman ihtiyacı olduğunu ifade eden ekiplerimizle gece demeden, gündüz demeden 3 günde, 4 günde sonuçlandırıyor ve buradaki mağdur, mazlum insanların hizmetine sunuyoruz.
Allah razı olsun.
Onların yüzü gülünce bizim yüzümüz gülüyor. O bölgeler canlanınca etrafı tabii ki canlanıyor. Kocasinan Belediye'mize de ben özellikle teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Böyle güzel bir hizmeti yürüttüğü için.
Allah razı olsun.
Allah.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Şimdi sizden gelen bir talep olduğu zaman sizden gelen şeyler biliyoruz ki vatandaşın içerisinden hakikaten buranın ihtiyacı olan bir taleptir. Bu noktada hiçbir şekilde düşünmeden olması gereken neyse anında bunu yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz. Sizin söylediğiniz gibi bizden bu talimat verildikten sonra arkadaşlara dedim ki Sayın Valimizin böyle böyle bir projesi var. Bunu hayata geçirmemiz lazım dedim. Ertesi gün sabah yola çıkacak,
Bana öğlen dedin, sabah başlattın ama çalışma.
sabah çıkacak, yola çıkacak ekiple ilgili hiçbiri de demedi ki ben nereye, ne için, nasıl gidiyorum demedi. Sabah gelecek olan ekip akşamdan, hatta sağ olsunlar müdür arkadaşlar ekibi gece yola çıkartmak üzere söylemiş. Ben dedim ki ya gece çıktığınız zaman tamam da yarın çalışmanız lazım. İşte ise arkadaşlar dinlensin de sabah işe başlasınlar orada. Böyle bir güzellik tabii ki sizin şehre ve bizlere katmış olduğunuz sinerji, Büyükşehir Belediye'mizde, ilçe belediyelerimizde sizinle birlikte olan bu kaynaşmamız, bu güzel işbirliğimiz Maraş'a da yansıyor, Elbistan'a da yansıyor, başka yerlere de yansıyor. Ve biz biliyoruz ki burada yapılan her şey Kayseri'nin Maraş'a uzanan bir dostluk eli, Kayseri'nin Maraş'a uzanan bir yardım eli.
Allah razı olsun.
Biz de size teşekkür ediyoruz ki fırsatı bize verdiğiniz için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.